Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş hocamız salonumuza teşrif ediyor.
إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب.
Rabbimiz bize göz aydınlığı olacak eşler ve çocuklar nasip eyle ve müttakilere bizi önder eyle diye dua ettiler. Rabbimiz o duaları kabul eyledi ve sizleri nasip eyledi. Nesiller olarak alnı secdeli, imanlı, inançlı gençler olarak sizleri bizlere nasip eyledi. Sevgili gençler, insanın değeri peşinden gittiği şeyle ölçülür. İnsan ideali kadardır. İdealiniz sadece kendinizle ilgili olmasın. Şimdiden bunları iyi düşünün. Milletinize, insanlığa hizmet etmeyi idealinize dahil edin. Biz büyük düşüneceğiz. Sadece kendimiz için değil. Milletimiz için, vatanımız için, devletimiz için, insanlık için neler yapabilirim? Bunun gayreti içerisinde olacağız inşallah. Hangi mesleğe sahip olmayı hedeflerseniz hedefleyin, o mesleği aynı zamanda topluma ve insanlığa hizmet için yapma gayeniz mutlaka olsun. Sadece ben işte geçimimi sağlayayım da gerisi ne olursa olsun, bu bize yakışmaz. İnsanlığa iyilikleri, değerleri mutlaka getirmek, gelmesi için gayret etmek, işte bizim milletimizin sizin gibi gençlerine yakışan budur. Hamdolsun milletimiz ve devletimiz büyük.
İftihar ediyoruz. Milletimizle iftihar ediyoruz. Devletimizle iftihar ediyoruz. Depremin olduğu ilk andan, ilk saatten itibaren hepimiz oralarda idik. Beraberce tüm zorlukların üstesinden geleceğiz inşallah hep birlikte. Bu konuda kararlıyız. Sizin hayat yolculuğunuza en güzel şekilde devam etmeniz için gereken her şeyi yapacağız, yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz inşallah. Sizden isteğimiz vaktinizi iyi değerlendirin. Umutla, heyecanla geleceğe bakmanızı istiyoruz. Umutla ve heyecanla. Çalışkan ve başarılı olmanızı istiyoruz. Başarılı olmak için çalışmak gerekiyor biliyorsunuz. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Allah yar yardımcınız olsun. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Muhterem başkanımızı bir müddet daha sahnede misafir edeceğiz değerli misafirler.